Selam kardeşlerim, yepyeni bir PUBG Mobile videosunda yine sizlerle beraberiz. Rozhok'a iniyoruz. Rozhok'ta One Man Squad modunda win arayacağız kardeşlerim. Hileciler, hurdacılar denk gelmezse güzel bir video olacağını düşünüyorum. Bakalım etrafımıza şöyle bir gelen var mı? İki takım diyelim buna. 5 kişi gördük ama iki takım eder. Hemen şuradan şu malzemeleri bir toplayalım. Bakalım abi, acil acil silah lazım. En acilinden. Güzel bir de sıhhiye buldum. İyi oldu. Abi yelek de iyi. Güzel. Güzel. Her şeyi bulduk. Silahı bulamadık daha. Şöyle bir de red dot. Oh mis vallahi. Şu an durumum iyi yani. Bir kişiyle çatışabilirim ama çok da iyi çatışamam yani. Biraz zorlar beni. Elime verebilir yani. Ama bunu önlemek için ne yapacak? Hemen acilinden bir silah bulmam lazım. Abi bende niye böyle bir şans var? Niye silah bulamıyorum ben ya? Lan her zaman silah olan evlerde şimdi hiçbir şey yok ya. Şuraya bak. Öyle değil mi? Bu evlerde hep silah olur. Her zaman silah olur bu evlerde. Şunu da aldım. Evet, karşıdan çatıya çıkmış adam. Millet o yüzden mi artık bu tarafa atlamıyor? Hiç loot yok ya. Oyunun boku çıkmış yani. Loot konusunda. Ver lan ver, o silah lazım bana acil. Bu silah bana çok acil lazımdı. Alabildim. Şurada bir kişi var. Biri yolun karşısına geçmeye çalışıyordu sanki. Güzel. Bir kill aşırdık oradan abi. Bir kill arak ettik oradan. Bak bak bak. Gördünüz mü Dızo'yu?
Şimdi olay biraz karışık. Benim mermim yok. Şuradaki eleman bunları rushlamaya çalışıyor. Aha. Körüm istedi bir göz, Allah verdi iki göz. Güzel abi. Sen bir in aşağı. İn aşağı sen. Ortalık çok karışık lan. Şu yukarıdakini vurabilsem güzel olacak. Yukarıdaki orada tek. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Göster azıcık daha. Teneke var önünde azıcık daha. Gel. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Ben şuna rushlıyorum ya. Yemişim bu dızzoyu. Şimdi bunu yedik. Bunun mermilerini, silahını, şusunu, busunu, cartını, curtunu bir toplayalım. Hemen abi. Allah! Daha ne isteriz değil mi? Güzel. Ulan hakem var. Buradan Uzi ile ateş ediyorsun ya. Sen ölmeyi hak etmişsin yani. Öyle değil mi? Buradan AK varken Uzi ile ateş edilir mi lan? Dızzo. Aha. O neydi kız? Bekleyin ben şu loot'a bir bakayım. <laughs> Biraz daha mermi bulduk. Ne yapıyor lan bunlar? Yan sanayi ürünleri. Allah! Allah! Onu ben alayım. Onu ben alayım. O benim.
Bu Dızo'nun nerede olduğunu gördük. Çok az canım kalmıştı. Var ya az kalsın eşek cennetini boyluyordum. Bakın silah çıktı duvardan. Keko'nun silahı duvardan çıktı. Bak bak. Sen inatsan ben de inadım oğlum. Şöyle bir şey yapalım mı? Fake yapalım mı onu? Kaçmış gibi yapalım biz. Değil mi? Kaçmış gibi bir ses verdim ona. Ama aslında burada onu düdüklemek için bekliyoruz. Bak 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 orada. Gördün mü? Hile mi lan yoksa bu? Oradan beni kesti. Olabilir bak. Hile olabilir bu. Şimdi aynı benim taktiğimi bana mı yaptı lan o yoksa? Yukarı çatıya mı çıktı acaba? Ulan trek. Oğlum biz bu oyunun kitabını yazmışız lan. Kim nereden nereye gidiyor iyi biliyoruz. Ya Dzo. Abi 2 AK yapalım şimdilik. Şöyle şunu da şuna alalım. Şöyle yaptık mı? Güzel. Şimdi şuraya bir bakalım burada neler var. Burada ben birini öldürdüm. Diğerini de bu arkadaş öldürmüştü. Hatırlarsanız. Hemen şöyle bir bakıyoruz. Abi güzel DP var. O zaman ikinci silahı da ben DP yapayım. Değil mi? Şunları atalım. Deagle'ı da atalım. Bunu da atalım. Mermileri atmayalım. Mermiler lazım. Benim çantam bir seviye mi ya? Niye bu kadar az mermi? Ha, az mermi dediğime bak. Çüş, 350 mermiye az mermi dedim. Şimdi bu Keko Cano neler toplamış bir ona bakalım. Sanırım bunda Scar mıkar tarzı bir silah vardı. Yok lan. Ha, M4 varmış aynı. Şimdik abi. O zaman ikinci silah M4 yapıyorum. M4'ün de mermisini bitirmiş arkadaş. Şöyle şuradan ben biraz mermi salayım artık değil mi? Çünkü çok fazla oldu. O kadar mermi iyi değildir. Bünyeye zarar yani. Ben iki tane 3x tutmayayım üzerimde. Bıraktım birine. Şuncuk şuncuk. Şunu tekliye aldım. Evet artık yani akabiliriz. Nereye akacağız? Akacak bir yer de yok aslında ama. Allah ne yaptın? Ne ettin? Heh.
Biz o loot'a bakmıştık ya. Bir daha gittik aynı loot'a baktık. Şimdi bak burada bir sürü ceset var ama yenmiş bunlar, pardon. Şurada da. Aa, tepede bir bak tane. Belki tepedeki yenmemiştir. Bakalım o tepeye. İyi, 6 kill Rozhok için bence gayet güzel. Yine bir kill'i Arak'tan indirdik arkadaşlar. Vallahi Arak'tan beleşten yine bir kill yedik yani. Bu ne lan, her yerde 7.62. Başka zaman istesem vermez bu kadar ha. Hadi ver bakalım bana bir drop. At bakayım yakına bir yere. Araç yok lan. Araç yok. Araç. Aha vallahi yakın attı. Araçsız da gidilir ama araçsız gitmemek daha iyi olur. Aha tamam. Lan var ya, şanslıyım ha bugün. Eğer hile dızzo muzzo denk gelmezse bu işi temizleriz arkadaşlar. Yani bir win gelir diye düşünüyorum. Aha pompeli. Bu dakikaya pompeli mi kalır lan? Pompeliyle adam vurdu bu dakikada. Loot bulamadıysa ne yapsın değil mi? Adam da haklı. Şimdi ilk droplar olduğu için kesin adam gelir. Aa, ya nasıl oldu? Ulan hiç haritaya bakmadım ha. Ama olsun, sonuç olarak loot'umuzu alacağız yani. Ulan bir de karşıya düştü anasını satayım. Bari adaya düşseydim ortaya. Değil mi? Bir AWM çıkar mı? AWM. AWM çıksa ne olur gerçi? AWM çıkarsa yanına bir 6x 8x lazım. Bende hala 3x var. Abi loot çok kötü olmuş oyunda ya. Yani biz oyunu bırakalı loot bayağı bildiğin çöp olmuş. Bu kadar çöp lootla nasıl oynanacak, nasıl olacak bilmiyorum yani. Hemen geliyoruz, geliyoruz. Altından yiyelim loot'u. Dur. Kendimizi göstermeyelim dedik ama mecbur gösterdik herhalde. Güzel. Şöyle yapacağım abi. Şimdilik oto MK yapacağım ben bunu. Gerektiğinde de uzaktan vururum. AK'nin yerine gelmesi çok güzel oldu bence. Hemen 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 uzaklaşalım ya da M4. Aha. Ha, bu benim araba la. Ya abi alanın içine doğru gideyim o zaman ben ya. Daha niye buralarda durayım ki? Değil mi? Şu tepede bir de araba bulsam arabayla hemen böyle akarız. Bakın şurada bir araba çıkıyor olması lazım. Şurada bir yerde araba olması lazım. Ama şansımıza spawn olmuş mudur bilemeyiz. Playzone'a ölenler var. Evet, Tahtalıköy'e gidenler var ufaktan. Kaldık şunun şurasında 24 kişicik. Şurada buggy varmış.
Alalım abi. Buggy de iyidir. Hiç yoktan iyidir. Bu arada kask yeleği sıfırladık. Cilaladık. Abi şu çanta çok güzel ya. Yemin ederim yani bugüne kadar gördüğüm en güzel çantalardan biri ama 3 günlük arkadaşlar. Üzerindeki kıyafetlerin hepsi, elbise hariç malzemelerin hepsi süreli. <laughs> Hesabımı kaybettim. Abi artık araba kullanabiliyorum. Ehliyetimi aldım bakın. Canavar. Canavar ingen. Ama ehliyeti aldık ama tam da böyle dört dörtlük alamamış gibiyim. Kayıyor baksana araba. Şuradan yapıştıralım yokuş aşağı abi. Yeni bir drop gelirse yeni drop'a doğru uçalım. Allah! Ulan az kalsın var ya taklaya gidiyordum. Geçen var ya şu ehliyet muhabbeti yüzünden motoru süremedim. Sadece gaza basabiliyordum. Öldüm. PUBG Mobile'da motordan düşüp öldüm. Yani büyük bir başarı. Tamam Lite'da falan düştük öldük. Şunda bunda düştük öldük ama Mobile'da da düşüp ölmek yani. Ulan utanç verici ya. Keşke söylemeseydim neyse. Var ya düşüp ölen var mı acaba benim dışında? PUBG Mobile'da düşüp ölen var mı? Varsa yazsın ya. Kendimi yalnız hissetmem en azından. Ve videonun burasını kimler izlemiş onu da öğrenmiş oluruz canlar. Hemen şöyle bir bekleyelim. Drop gelsin arkadaşlar. Drop gelince de bir çömeriz drop'a. Bir de AWM çıksa var ya. Üf, Oto MK artı AWM. Oto MK'yı değişeceğim tek silah arkadaşlar Groza. Aha geliyor. Geliyor iki gözümün çiçeği. Geliyor oraya, geliyor oraya. Gel bebeğim gel. Yakın at. Bak şuraya at. Şuraya at, ben çok uğraşmıyorum. Koşmuyorum çok. İçine de bir 4x 4x bir şey koy ya. Vallahi bak lazım bana çünkü. 3x var değil mi bende? Aynen bak sadece 3x'im var. Lan atsana oğlum. Atmadım. Geriye mi attı? Oh, tamam neyse bu da olur yani. Bu da olur ama bu tatsız oldu. Niye? Çünkü gelenler genelde şu taraftan gelecekler. Drop'a. O yüzden sıkıntılı olabilir yani bu pozisyon. Neyse bekleyeceğiz. Drop hafif aşağı çömdüğünde drop'a biz de çömeceğiz arkadaşlar. Canolar canlar. İniyorum, iniyor.
Canlı yayınlarda böyle uzun soluklu muhabbetleri özlemedim değil yani. Özledim. Gönül isterdi ki böyle 40-50 kişi izlendiğimiz günler oldu. Yine o günler gibi böyle atraksiyonlu atraksiyonlu maçlarımız olsa ne güzel olur. Hele ki o lobiler neydi ya? Ne odalar kuruyorduk ya. Aa o ne lan? Helikopter ne? O fake mi? Allah! Allah! Demin ne istedik ne geldi bak. Bak abi. Daha ne olacak? He? Daha ne olacak ne? At abi. Drop'a gelen yok mu cidden ya? Motor ikili miydi üçlü müydü? İkili ise süper olur. Üçlüymüş. Neyse ben buggy'mi alayım ya. Buggy'mi alıp ufaktan topuk olalım. Abi cidden Auto MK artı AWM Destroyer'sın şu an ya. Destroyer. Ama yani o kadar da Destroyer olacak mıyız bilmiyorum. İnşallah oluruz. 3x'te idare edeceğiz. AWM'ye 3x yakışmaz. Ulan içimden bir ses dedi ki şu eve bak ya. Bir bak şu eve. Belki 6x 8x vardır. Değil mi? Olur mu? Olur abi. Bakalım. Allah. Ulan yaralandım yine. Yaralıyım, yaralıyım. Şöyle bir hemen şunu basalım. Baş X var evde. Evet. Baş X çıktı evde arkadaşlar. Şurada var mı bir şey? Orada da yok. Tepede bir an birini gördüm sandım. Ne oluyor ya falan diyecektim böyle içime kaçan bir ses tonuyla. Ama iyi ki yokmuş tepede kimse. Aa, alan küçülmüş. Alanın bundan sonrasını yaya gezelim ya. Değil mi? Çok böyle arabalık bir durum yok. Artık alan küçülmüş olmuş cürrük kadar. Şöyle uçağa bakalım ne taraftan gidiyor. Uçak da şöyle gidiyor. Yani biraz atraksiyon görür müyüz bilmiyorum. Abi maçın başında bir çatıştık. Maçın başında olan çatışmanın dışında çatışma görmedik. 2 drop yedik. Kimsecikler yoktu. 11 kişi kalmış ama. Şu anda 11 kişi var oyunda. Benim dışımda bakalım. Aha. Bu araba ne ayak lan? Bir zıpladı ama sanki bu arabaya. Lastikleri yerde abi.
Arabanın lastikleri yerde ama titriyor. Normalde spawn olmuş araba titrer. Ama lastiklerinin yerde olması da bir tuhaf yani. Öyle değil mi? Spawn arabanın lastikleri yerde olmaz. Eğimli bir yerde. Genel olarak benim bildiğim o yani. Yanlış biliyorsam da yazın. Aa, Kuchi Yakuchi birini headshot headshot yedi. DP headshot headshot. Biraz kıllandım ben bu durumda. Öyle değil mi? Aha. Vay beni kastırdı. Vay beni kastırdı. Arkadaş bana mı geldi? Oha. Ateş eden nereden etti lan? Oğlum birisi ateş ediyor. Çimen içi ateş etti. Çimen içi ateş etti adam. Nereden çimen içi ateş etti bana? He? Onlar MK'ya nasıl düşmedi lan? Adamın ağzına sıçtım MK ile. Nasıl düşmedi anlamadım ha. Abi böyle yani ne diyeceksin şimdi? Ne diyeceksin yani? He? El Arabik abi kısa. Klasik yani. Auto aim no recoil. Evet arkadaşlar yani değişen bir şey yok. Hala hile var. Bilmiyorum. Biraz üst seviyelere çıkmaya çalışacağım. Üst ranklara çıkmaya çalışacağım. Hesabım kapandığı için çok bir şey yapamıyorum. Umarım üst ranklara çıkınca bu işi çözeriz. Hilelerden biraz daha kurtulmuş olur. Çünkü banlandığını söylüyorlar genel olarak. Abi baksana. KD yok. İlk maçı adam. Adamın ilk maçı yani. Bronz 5. Şöyle şu diğerine bakalım. Bunlar da hilecinin desteklediği diğer adamlardır muhtemelen. Birisinde hile var. Diğerleri normal oynuyor banlanmamak için. Klasik bildiğimiz Koyarlarını kastı. KD'ye bak, 1.4 KD. Rezil. Ama bunlar var ya, bunların ağzına sıçarım. Hile olmasalar ağızlarına sıçarım. Neyse arkadaşlar, böyle bir durum söz konusu. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Bol muhabbetli bir video oldu. Win yok ama muhabbet var arkadaşlar. Muhabbet için geliyorsanız buradayız. Win için geliyorsanız arada bir buradayız. O zamana kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.